beş yüz, sekiz yüz.
Hoca. Gel gel siktir et. Bak bunlar güzel.
MediaMarkt, Hollanda. Yok la onlar ne?
Ay güzel. Ne diyorsun sen?
Ya onlar on numara da oyun içinde ilkin onlar.
Aa iPhone. iPhone şey.
Hayır ya bak bu iPhone. Niye gireceksin?
Oğlum bu ne lan ya bir yavaş amına.
Yeri kötüdür. Altını biraz yala. <laughs>
Bak elimde de kötü.
Tam siktir et o zaman yürüyecek.
FaceTime.
Vay FaceTime.
Vay kamera diyorsun.
Yakışık. Oğlum kamerası da güzelmiş ha.
Ya lan oğlum benim telefondan senin telefondan da güzel.
Benim telefondan da güzel bakayım hele.
<laughs>
Ya harbi güzelmiş. <laughs>
Abi bu ne ya? Sikerim.
Nasıl kapatacağım?
iPhone'dan bu şeymiş.
F dört vardı la dur. Alt F dört. Alt F dört. Alt yok amına koyayım.
Ne vermem.
<laughs> Kapat ne siktir et.
<laughs> Kulaklık kulaklık gel.
Ya la. Etraf böyle.
Bak kaldırmışlar. Buraya şarj atmışlar görüyor musun?
Hmm.
Yo bunun içinde iPad de var. Harbi lan.
Subway Surf'ı mı açtı?
Yok oğlum bu Tom ve Jerry. Şu konuş.
Oğlum Subway Surf işte ha. Onun Tom ve Jerry.
He, Subay Sıfır X
Apple on dört. iPhone on dört bak Pro Max diyor. iPhone on dört Pro, iPhone on dört Plus. Bu da düz on dört. Vay oyunlarda doldurmuşlar. Dur bak kamerasına bakalım. Nerede kamera? Kuzen bunun kamerası yok la. Benim gözüm mü görmüyor la? Ha buradaymış. Ön kamera aç. Oo. Yok la ben telefon mu daha güzel gösteriyor? Yok la güzel gösteriyormuş harbi. Yakışıklı adamız ha. Ne kadar diyor fiyat? Oo bin yedi yüz helal olsun. Fiyatlar bin beş yüz. Ortama bak, ortam güzel. Oğlum millet çöpünü burada bırakıyor la.
Bana post gelmişti.
İçeri bak.
Post gelmiş.
Aa sana posta mı gelmiş?
Post gelmiş ama şeymiş.
Neymiş?
Cezaymış.
<laughs> Ceza mı? <laughs>
<laughs> Tamam bir ara iki tane yedim ya. Şeye gelirken burada.
He, onlardan mı kalan?
He, teki geldi ben diyorum öbürü gelmedi amına koyayım. Allah Allah buraya getirmiş.
Ay bak solda kızlar var ha, dört tane.
Ne yapak bu sanki düşüre sanki düşürebileceksin ama.
Ne bileyim oğlum biz selam veririz.
Siktir git amına koyayım.
Açız oğlum biz açız. Önümüze bakak.
Bekle söz
Ortam abi böyle. Burası yok la burası meydan der.
Bura meydan gel.
Aa şuraya bak sahil kenarı. Sahil kenarı ne anam? Göl kenarı. Rahat mis. Ambulans arabası o da.
Karşıya mı geçecek biz? Bilmiyorum mu Hollanda'da gay.
Bak.
Çantaya bak. Öyle rengarenk olunca.
Tabii top oluyorsun.
Vay bak görüyor musun, kuralları uyduruyor. Oğlum trafik ışığı da yok. Bunlar niye bekletti biraz önce?
Gele gele gele. Bunlar büyüdü de kurallara mı uyuyorlar? Kuzen bunu al al.
Oğlum bunu neyi oynuyor? Bunu neyine giyeceğiz la?
Lan ne neyine giyeceğiz amına koyayım? Siyah beyaz bir kombi yaparsın.
on sekiz diyor ama on diyor. Bu arada her şey euro.
Bak bu da on euro sivitler. Güzel ama böyle ucuz şey var da sen diyorsun ki yok pahalı.
Yok be hacı, ben pahalı demiyorum ki ne.
Bak bu ucuz bu bu. Ne kadar biliyor musun?
Ne kadar diyor?
otuz ikiye geliyor.
Oo otuz iki diyor.
Çok ucuz abi.
<laughs> Para sıçıyoruz değil mi?
Abi para sıçıyoruz yani ne yapalım?
Şortlar ne kadar? on iki euro. Wow, bunlar pahalı da diğerleri yedi euro.
<laughs> Kaliteli çünkü oğlum.
Kalitelisi ne fark edecek oğlum? Dudakları harbi kırmızı yaptı ha.
<laughs> Dilimi de yaptı amına koyayım.
Aa. <laughs> Yakıştı ama sana. Bana da yakıştı la oğlum.
Kardeşim yakışıklı kardeşine ne yakışıklı?
<laughs> Gay mi olsak? <laughs>
<laughs> Vay lele vay lele.
Avrupa'nın amına koyayım hemen.
Eğildim mendil atlan. Vay lele vay lele.
Ele ele. Otele bak.
Sizi ben götten sikeyim.
Küçücük otel lan.
Otel diyorsun. Ne kadar da la bilir.
Otel yazıyor.
Geceli beş yüz euro. Oy. Mutlu sonlu kuzen.